Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte bu hafta savunma sanayinde ne gibi gelişmeler yaşanmış bunları konuşacağız. Hatırlarsanız birkaç gün önce yine bölüm paylaşmıştık. Haftanın başlarında gerçekten büyük gelişmeler yaşanmıştı. Bunları bir bölümde değinmiştik ve paylaşmıştık. Genel anlamda bu hafta içerisinde bir önceki bölümde değinmediğimiz haberlerimiz mevcut. Yine Feinde Fuarı ile ilgili gelişmelerimiz var. Bunun yanı sıra büyük gelişmelerden bir tanesi Milli Muharip Uçak Kaan'ımızın motoru TF35000 ile alakalı TEİ'nin geliştirmiş olduğu. Bununla ilgili bir gelişme mevcut. Bunu paylaşacağız. Bunun yanı sıra STM'den birkaç gelişmemiz var. Hem deniz hem hava platformları ile ilgili ve yine çok dikkatimizi çeken gelişmelerden bir tanesi makine kimya endüstrisi ile ilgiliydi. Bir deniz aracı. Bu gibi gelişmeleri konuşacağımız bir bölüm olacak. Hep birlikte vakit kaybetmeden bölümümüze geçelim. Şimdi öncelikle STM ile başlayalım. STM biliyorsunuz bu hafta içerisinde yine bir önceki bölümümüzde de konuşmuştuk. Kargu ile ilgili bir gelişmemiz vardı. Bir kamikaze drone. Muharebe sahasında yeni bir çağın başladığını söyleyebiliriz aslında bu haberimizle. Biliyorsunuz Rusya-Ukrayna savaşında çokça kullanılmıştı bu FPV dronlar. Bu da yine FPV drone, Kargu kamikaze drone sistemi. İlk testte hedefini tam isabetle vurmuştu. Bununla ilgili videoları izlemiştik. Gerçekten tahribat gücü yüksek bir kamikaze drone Kargu. Sahada gerçek tehditlere karşı yüksek manevra kabiliyeti, düşük radar izi ve gelişmiş görüntü işleme teknolojisiyle birlikte donatılan bir platformdan bahsediyoruz. Kargu FPV'nin şöyle teknik özelliklerini kısaca bir göz atalım. 10 kilometrelik bir görev menziline sahip, 160 kilometre maksimum hız ve 1300 gramlık antipersonel harp başlığıyla birlikte tam bir caydırıcı güç olarak karşımıza çıkıyor Kargu. Gözlem modunda 44 dakika, kamikaze modunda ise 20 dakikadan fazla havada kalabiliyor. 500 metre görev irtifası ve 5500 metre maksimum irtifaya sahip bir drone sistemi bu. Gece gündüz operasyon yeteneği ve elektronik harp tehditlerine karşı dirençli yapısıyla birlikte tam bir savaş alanı uzmanı olarak karşımıza çıkıyor Kargu. Görüntü işleme destekli otonom terminal dalış kabiliyeti sayesinde de hedefi kendisi işaretliyor ve tam isabetle de vuruyor. Bu aslında sadece bir drone olmak dışında STM'nin yapay zeka destekli ki biliyorsunuz STM siber güvenlik alanında da oldukça tecrübeli bir firma. Bu noktada işte elektronik harp tehditlerine karşı da etkili bir platform, dayanıklı bir platform. İleri seviye güvenlikli TAPA sistemiyle de görevden şaşmıyor Kargu sistemi. Kargu da aynı şekilde Boyga ve Togan gibi STM'nin diğer platformları bunlarda, diğer drone platformları bunlarda. Bunlarla birlikte başlayan yolculuk şimdi Kargu FPV ile ön plana çıkıp sahaya iniyor.
ve gerçekten testlerde başarılı bir şekilde kendisini kanıtlıyor diyebiliriz. Bir sonraki gelişmemiz bu sefer STM'nin deniz ayağı ile ilgili. Türkiye'den Avrupa'ya tarihi bir adım olduğunu söyleyebiliriz bunun da yine. Portekiz Deniz Kuvvetleri için inşa edilen denizde ikmal ve lojistik destek gemisi Türkiye'nin NATO ve AB üyesi bir ülkeye gerçekleştirdiği ilk askeri gemi ihracatı olarak söyleyebiliriz bunu. Bu dev gemiler özellikleri bakımından denizde akaryakıt ve kargo transferi yapabiliyorlar. Müşterek kuvvet aktarımı gerçekleştirebiliyorlar. Amfibi harekat desteği gibi çok yönlü görevlerde de kullanılmak üzere tasarlanmış platformlar olduğunu söyleyebiliriz bunun. Zorlu deniz koşullarına dayanıklı, yüksek tonajlı görev yetkinliği ve üst düzey lojistik kapasitesiyle birlikte de donatılmış bir gemi olduğunu söyleyelim bunların. Yani bunu Türk mühendisliğinin denizlerdeki imzasının artık Atlantik'te olduğunu söyleyebiliriz. Savunma sanayimiz sadece üretmiyor, dünya donanmalarına da yön veriyor diyebiliriz. Şimdi gelelim makine kimya endüstrisi ile ilgili ilginç olarak tabir edebileceğimiz gelişmeye ki genelde biliyorsunuz makine kimya endüstrisi ağır mühimmatlar üretiyor. İşte tankların, toplarını üreten bir firmadan bahsediyoruz. Pirana Kida dediğimiz kamikaze insansız deniz aracı, bu KİDA'nın açılımı da makine kimya endüstrisi tarafından geliştirildi. Bu platform düşman deniz hedeflerini de yok etmek için tasarlandı. Makine kimya endüstrisinin ileri teknoloji harp başlığı ve tapa kabiliyetiyle donatıldı bu Pirana. Asimetrik harpte düşük maliyetli, yüksek etkili bir çözüm sunuyor bizlere. Ön plana çıkmasının sebeplerinden bir tanesi de bu aslında. Otonom modda ya da operatör kontrolünde ilerleyebiliyor. Hedefe çarpıyor ve tam isabette de patlıyor. Kamikaze bir insansız deniz aracından bahsediyoruz. Şimdi vurgulamamız gereken birkaç madde var. Bu maddelerden bir tanesi düşman gemilerini etkisiz hale getirmesi. Tabii ki bu tek başına düşman gemilerini etkisiz hale getirebiliyor. Limanlara ve üs bölgelerine sessizce sızabiliyor. Donanmaya hızlı ve etkili taarruz kabiliyeti de kazandırabiliyor. Tabii ki insansız bir araç olması da kat be kat öne çıkartan özelliklerinden bir tanesi bu platformun. Yani Pirana Kida Türkiye'nin denizlerdeki yeni vurucu gücü olarak karşımıza çıkıyor. Kritik görevlerde sessiz ve ölümcül bir tehlikede arz ediyor diyebiliriz. Pirana'nın geldiğini bu vesileyle makine kimya endüstrisinin kendi sosyal medya hesabına yapmış olduğu paylaşımda da görüyoruz ve biz de bu şekilde bunu duyurmuş olalım. Şimdi gelelim kamuoyunda çok da öne çıkmayan fakat bilinen Barkan ürününe. Barkan Havelsan tarafından geliştirilen orta sınıf insansız kara aracı artık görevdeki başarısını üretim hattına da taşıyor. Testlerini konuşmuştuk zaten, uzunca bir süredir Barkan geliştiriliyor Havelsan tarafından. 2023'te envantere girmişti Barkan. Sahadaki gerçek görevlerden gelen geri bildirimlerle de geliştiriliyor. Gelişmiş yazılım kabiliyeti, simülasyon destekli testleri ve operasyonel başarılarıyla birlikte artık seri üretimi hazır bir ürün olduğu Barkan.
Proje ekibi büyütüldü. Yeni alt yükleniciler sürece dahil edildi. Havelsan güçlü bir ekosistemle birlikte üretim için tam kapasiteye geçti bu platform için. Barkan sadece tek başına değil, sürü halinde de çalışabiliyor aynı zamanda. Kara ve hava araçlarıyla da uyum içinde hareket edebiliyor bu sistem. Aynı zamanda da geleceğin savaş alanlarına da hazırlanıyor diyebiliriz. Barkan'ın bu vesileyle artık sahada olduğunu, seri üretime geçtiğini ve sürüde de çalışabildiğini söyleyelim ki zaten bu Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından onaylanan bir haber. Yani Barkan'ın seri üretime geçmesi Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından onaylanmış bir durum olduğunu söyleyelim ve Türk mühendisliğinin de bir başka gururu daha göreve geçti ve seri üretimle birlikte daha da güvenlik güçlerimizin güçleneceğini söyleyebiliriz. Bir sonraki haberimiz Baykar'dan. Biliyorsunuz yine bir önceki bölümümüzde Baykar'ın geliştirmiş olduğu Bayraktar TB3'ün TCG Anadolu'dan kalkış ve iniş yaptığını, hatta artık ilk atış testlerini gerçekleştirdiğini ve hedefi başarıyla vurduğunu söylemiştik. Bugünkü bahsedeceğimiz konu ise Bayraktar'ın Kızıl Elması ile ilgili. Bayraktar Kızılelma Prototip 4 gökyüzünde bir eşiği daha aştı diyelim. Milli insansız savaş uçağımız Afterburner yani art yakıcı destekli ilk kalkış testini başarıyla tamamladı. Bu testle birlikte artık art yakıcı sisteminin uçuşa etkisinin de analiz edildiğini söyleyebiliriz. Yüksek itiş gücüyle pistten daha kısa mesafede kalkış, daha yüksek tırmanma performansı ve ileri düzey manevra kabiliyeti de test edildi bu vesileyle. Artık hani süpersonik hızlara geçmesinin yanı sıra kısa pistli gemilerden de kalkış yapabilme özelliğine sahip olacak bu vesileyle Kızılelma. Aerodinamik sistem tanımlama testleri Kızıl Elma'nın uçuş karakterini daha da optimize etmek için yapılıyor bu süre içerisinde ki bugün de bahsettiğimiz haberimizde art yakıcı ile birlikte artık bu sistem gerçeklenmiş oldu. Milli mühendislik, yüksek teknoloji ve sınır tanımayan bir vizyonla birlikte Kızılelma Prototip 4 artık art yakıcı gücüyle görev yüksekliğine daha da yakın diyebiliriz. Artık yavaş yavaş Kızıl Elma'nın da bu testleri gerçekleştirdiğini ve hazırlık süreçlerine yavaş yavaş başlandığını bu şekilde söylemiş olalım. Yine geçtiğimiz bölümde bahsettiğimiz Deniz Kurdu 2 2025 tatbikatı. Bu tatbikatta Bayraktar TB3 TCG Anadolu gemisinin havalanmıştı. İlk salvo atış görevini başarıyla tamamlamıştı. 2 TB3 aynı anda kalkmıştı zaten. Hedefleri tespit ettiler ve eş zamanlı mühimmat bırakışı ile birlikte nokta atışı bir vuruş gerçekleştirmişlerdi. Bu sadece bir test değil, aynı zamanda deniz muharebesine yeni bir çağın başlangıcı olmuştu. Aslında bu haberimizde Selçuk Bayraktar'ın sözleriyle gündeme geldi tekrardan. Yani bu bölümde bunu tekrardan söylememizin sebebi bu. Tarihte gemileri karadan yürüten ecdadın torunları bugün gemiden otomatik inip kalkan SİHA'larla muharebe doktrinini değiştiriyor şeklinde ifadede bulundu Selçuk Bayraktar. Bu söz gerçekten aslında bir haber niteliği taşıyor diyebiliriz. Gerçekten çok büyük bir atılım yapıldığını, çok büyük bir fark oluşturulduğunu ve artık teknolojide Türkiye'nin bu alanda başa geçtiğini söylemek kesinlikle kaçınılmaz. Bunu söylemek mümkün gayet. Yani Bayraktar TB3 denizde güç çarpanı oldu bu vesileyle.
Mühimmatını Roketsan'dan, keşif gözetleme sistemini Aselsan'dan aldı. Vizyonu da tabii ki Türk mühendisinden aldı. Denizlerde artık söz bizim, mavi vatanda sözün bizim olduğunu söyleyebiliriz bence. Bir diğer platform da yine sürekli bir şekilde geliştirilen ve Baykar'ın yine sosyal medya hesabından paylaşılan bir platform Kemankeş 1, biliyorsunuz bunu sürekli konuşuyoruz. Her haftada bir gelişme oluyor ve biz de bunu her hafta öne çıkartmak için aslında bu habere yer veriyoruz. Bayraktar tarafından geliştirilen bu yapay zeka tabanlı mini seyir füzesi Kemankeş 1 yeni bir atış testi daha başarıyla gerçekleştirdi bu hafta içerisinde. Bu testte füze önceden belirlenen koordinata dalış yaparak isabet oranını gösterdi bizlere. Kemankeş 1 yapay zeka teknolojisi sayesinde hedefe doğru hassas ve hızlı bir şekilde yönelebiliyor. Mini boyutlarına rağmen bu füze yüksek performansıyla karşımıza çıkıyor. Türkiye'nin savunma sanayisinde yerli ve milli teknolojilerin geliştirilmesi adına yine önemli bir adım olarak Kemankeş 1'i öne çıkartabiliriz. Sahada etkinlik ve doğruluk açısından büyük potansiyel de sunuyor bizlere diyerek bir sonraki haberimize geçiş yapabiliriz. Bir sonraki haberimiz aslında yurt içinden değil yurt dışından olan bir haberimiz. Bu da yine bu hafta içerisinde öne çıkan başlıklardan bir tanesiydi biliyorsunuz. Türkiye'nin şu an diplomasi trafiği had safhada çok yoğun bir şekilde ilerliyor. Savunma sanayi ayağı ile ilgili şöyle bir haberimiz mevcut. Bu da öne çıkan haberlerden bir tanesiydi. ABD'den biliyorsunuz Türkiye önemli bir silah onayı gerçekleşti. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı yaklaşık 300 milyon dolarlık havadan havaya füze satışına yeşil ışık yaktı diyebiliriz. Satış iki ayrı paketten oluşuyor aslında. 60 adet AIM-9X Sidewinder Block 2 ve 53 adet AIM-120 C8 AMRAAM füzeleri. Bu iki füze de aslında belirli menzillerde yüksek manevra kabiliyetiyle, radar güdümleriyle birlikte hava hava füzesi olarak karşımıza çıkıyorlar. Yani bu füzeler hem hava üstünlüğü hem de savunma kabiliyeti açısından büyük avantaj sağlıyor. Bu da tabii ki bizlere NATO uyumluluğu ve caydırıcılık gücünün artması anlamına geliyor. Yani Türkiye'nin hava sahası artık ihtiyacımız var zaten bu füzelere. Türkiye'nin hava sahası artık şimdi daha da kuvvetli diyebiliriz bu vesileyle. Bir sonraki haberimiz FNSS ve Avrupalı ortakların İspanya için 6x6 zırhlı araç geliştirmesiyle ilgili olan bir haberimiz. Türk Savunma Sanayi Şirketi FNSS biliyorsunuz İspanyol TSD, Grupo Oesía ve Belçikalı John Cockerill Defense ile birlikte İspanyol ordusu için yeni bir 6x6 askeri zırhlı araç geliştirecek. Mutabakat zaptı imzalandı. Kapsamlı bir işbirliği planlanıyor diyebiliriz. Bu kapsamda neler yer alıyor? Araç üretimi ve montajı, zırhlı araç tasarımı, optronik sistemler, insanlı taret entegrasyonu ve lojistik destek ve yaşam döngüsü yönetimi gibi çeşitli konular yer alıyor. FNSS burada küresel ölçekte tekerlekli ve paletli zırhlı araç üreticisi, hibrit güç sistemleri ve kule sistemleri ile birlikte tanınan bir firma. TSD Yaklaşık 25'i aşkın yıldır askeri araç üretimi, 15 binden fazla da aracın hizmette olduğunu söyleyebiliriz bu firma altında. Grup OESA ise siber güvenlik, uydu haberleşme ve İHA kontrolü alanlarında faaliyet gösteren bir firma. John Cockerill Defense ise TRL-9 insanlı kule sistemi, 30 mm ABM silah sistemi, yüksek koruma ve %20'ye varan artan ateş gücü sunuyor bizlere. Böyle bir firmadan bahsediyoruz. Yani bu kapsamda yer alacak bu 4 firma, bir Türk firmanın da yer aldığı bir anlaşmadan bahsediyoruz. Bu işbirliğiyle birlikte İspanya için modern, dayanıklı ve güçlü bir askeri araç çözümü sunulacak diyebiliriz bu kapsamda. Bu haberimiz de böyleydi. Bir sonraki haberimiz, son haberimiz ve aslında büyük haberlerimizden bir tanesi. Bölümün başında da girişte de bahsettiğim KAAN'ın yerli kalbi diyebileceğimiz TEI TF35000'in web sitesinde yer alan bir başlıkla birlikte görmüş olduk TF35000'in tasarımını. Türkiye'nin 5. nesil savaş uçağı KAAN için geliştirilen yerli turbofan motor TEI TF35000 ilk kez TEI'nin web sitesinde görüntülendi. Motorun özelliklerini şöyle kısaca özetleyelim. TF35000 adından da anlaşılacağı gibi 35.000 LBF'lik bir itki kapasitesine sahip bu motor. 5. nesil savaş uçağı gereksinimlerine uygun olarak tasarlandı. Yüksek sıcaklık dayanımı için süper alaşımlara sahip, ileri kaplama ve soğuk teknolojileri de barındırıyor. Düşük yakıt tüketimi uzun menzille birlikte bizlere mükemmel bir tasarım olarak sunuluyor bu TF35000. Kendi sınıfında dünyanın en iyi 3 motorundan biri olarak lanse edildi Profesör Doktor Mahmut Akşit tarafından. Takvimi ise şöyle: ilk etapta KAAN Blok 10 için ABD yapımı General Electric F110 motoru ile birlikte uçacak. Bu 2028'e tekabül ediyor. Yerli motorlu KAAN Blok 20 için ise 2030'lu yılların başında sahneye çıkacak TF35000 inşallah. Gelişim TEI öncülüğünde gerçekleştiriliyor. Savunma Sanayi Başkanlığı himayesinde sürüyor. Türkiye KAAN'la birlikte göklerde tam bağımsızlık hedefine bir adım daha yaklaşıyor. TF35000 vesilesiyle inşallah biz de o günleri görüp yine bu gelişmeyi sizlere duyuracağız. Güzel haberleri de inşallah ilerleyen zamanlarda duyacağımızı ümit ediyoruz ve bekliyoruz. Bu güzel haberimizle birlikte bölümümüzü sonlandırabiliriz. Bölüm içerisinde birçok konuya değindik. Deniz, kara, hava, birçok platformla ilgili gelişmeyi sizlere aktardık. Bölümle alakalı soru, görüş, yorum, eleştirileriniz varsa lütfen bunları da yorumlarda belirtiniz. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.